İyi akşamlar. Küresel salgın yayınımıza hoş geldiniz. Küresel salgın diyoruz. Dünyanın neredeyse bütün ülkelerinde Covid-19 koronavirüsle mücadele sürüyor. Nasıl bir virüsle karşı karşıyayız sorusunu günlerdir yayınlarımızda soruyoruz ve sormayı da sürdüreceğiz. Bilim insanları aşı ve tedavi yöntemleri için çalışmalar yapıyor. Çin'den yeni haberler de geliyor, yeni yöntemler deneniyor. Bunları da konuşacağız bu akşam Mete Çubukçu ile birlikte ve çok değerli konuklarımız olacak. Sizlerden gelen soruları da bekliyoruz. Virüsü soruyoruz hashtag ile Twitter'dan bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Biz de uzmanlarımıza soracağız. Yayın boyunca çok kıymetli konuklarımız bizimle olacak dedik. İstanbul'da enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Dilek Arman ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi psikiyatr Profesör Doktor Ejder Akgün Yıldırım ve Ankara stüdyomuzda da bir konuğumuz olacak. Hacettepe Geriatri Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Can Kurtaran da bizlerle birlikte olacak, yayınımıza katılacaklar. Tüm konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz öncelikle.
Hoş geldiniz.
Bugün çok önemli bir konu aslında. Küresel bir savaş içerisindeyiz Mete ve baktığımızda 31 Aralık 2019'da sebebi tespit edilemeyen bir virüs de çıktı ve Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirildi. 4 vakayla başladı ama şu anda kontrol edilemeyen bir sayı.
Şimdi son sayıya baktığımızda rakamın bu gece itibariyle 500 bini aştığını görüyoruz. Muhtemelen saat 23 sıralarında da Sağlık Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı muhtemelen Twitter hesabından Türkiye'deki son durumla ilgili rakamları da öğreneceğiz.
Öğreneceğiz.
Belki konuklarımızla yorumlayacağız. Birçok başlığımız olacak. Yani Türkiye'yi konuşacağız, dünyayı konuşacağız. Yaşlıları, gençleri, alınacak önlemleri, psikolojik sorunları, uzun bir süremiz var.
Psikolojik sorunları,
Bol bol. Seyircilerimiz de hashtag
virüsü soruyoruz.
virüsü soruyorum hashtag ile bize sorularını atarsa birlikte, evet.
Soruyorum. Biz de konuklarımıza cevaplandıracağız. Tekrar hoş geldiniz deyip başlamak istiyorum aslında. Kuru öksürük, ateş vesairelerden bahsediliyor ama bununla birlikte yeni çıkan belirtiler de var. Koku ve tad alma duyusu. Tabii bunlarla birlikte önümüzde bir de bildiğimiz, bizim bu zamana kadar bilmediğimiz bir virüs ama var. Ama bilmediğimiz bir de tabii bir şeyle karşılaşıyoruz. Griple karıştırıyoruz. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Nasıl bir virüsle karşı karşıyayız?
Griple hani virüs farkından çok herhalde klinik tabloyu konuşarak ilerlemekte yarar var. En önemlisi grip de ani ateşle başlayan bir tablo. Ama genellikle 3 günde kendini sınırlayan, bazen 5 güne kadar uzayan bir ateşten bahsediyoruz gripte. Oysa burada başlangıçta daha hafif olabiliyor. Klinik tablo ilerledikçe devam ediyor ama uzun süren, gerilemeyen bir ateş söz konusu her şeyden önce.
Halsizlik çok belirgin diye tarif edildi ama gördüğümüz hastalarda o kadar hani ciddi gripten farklı bir halsizlik tarif etmiyorlar çoğu zaman. Kuru öksürük evet gripte de olabilen bir tablo. En önemli kısmı ateş ve arkasından gelişen nefes darlığı. Gripte bazen olabilir, gribe bağlı bir pnömoni de gelişebilir, bir zatürre gelişebilir ama burada çok sıklıkla olan, özellikle ilerleyici vakaların hemen hepsinde gördüğümüz bir solunum sıkıntısı karşımızda.
Yani hocam daha önce bir takım işte grip türleri biliyoruz. İşte domuz gribi dendi, influenza dendi. Buralarda da ateş var ama değil mi? Yani ama burada düşen bir ateş mi var?
Var ama 3 günde genellikle sınırlar. Evet, o 3 gün yatağa yatırır ama 3 günde ateş düştükten sonra kişi kendini toparlamaya başlar ve artık iyileşmeye başladığını hisseder çoğu zaman. Hele de şimdi tedavilerle daha da hızlı oluyor ama burada ilerleyici bir tablo. Hani başlangıçta belki hafif, mesela hastalığı yaşayan, biz tabii yayınlardan takip ediyoruz ama yaşayanlardan bir iki örnekten edindiğimiz bilgi, mesela aslında ateş yok gibi, ölçünce 37,5 gibi ama titriyor, sanki 40'a çıkacakmış gibi bir titreme eşlik edebiliyor ve özellikle akşam saatlerinde kendilerini çok, ateş hep akşam yükselir. Yani bütün enfeksiyon hastalıklarında ateş varsa akşam yükselir. Bu günlük ritimle ilgili bir durumdur. Burada ama akşamları özellikle çok yoğun hissedilen ve ateşten bağımsız çok şiddetli bir kas ağrısı, etraf ağrısı tanımı söz konusu.
Buna koku alma ve tabii tat almada da sorun var.
Evet, onlara gelelim. İshal de var mesela, %5'ti Çin serisine baktığımızda %5 civarında bulantı, kusma ve ishal gibi belirtiler söz konusuyken şimdi Avrupa serilerinden baktığımızda gene yüzdelerinin çok arttığını söylemek mümkün değil belki ama Amerika'dan bir yayın mesela %50 vakada sadece ishal ile gelenlerin olduğunu ifade ediyor. Dediğiniz gibi özellikle tat alma ve koku alma, bu virüsün bunun da yüzdesini bilmiyoruz. Yani tanımlanmış bir şey ama ne oranda gördüğümüzü şimdilik bilmiyoruz. Nöroinvaziv tarzda ilerleyişiyle, yani sinir sistemini tutmasıyla ilişkili olarak açıklanıyor. Herhangi bir burun, hani bir nezledeki gibi bir burun akıntısı yok. Burunda dolgunluk yok ama koku alma kayboluyor. Bunu da virüsün sinir hücrelerine saldırma etkisi sonucu gelişen bir bulgu olarak tanımlıyor.
Bir hocama son bölüm şey yapalım. Belki daha sonraki bölümde Ejder Bey'e de, yani bunun psikolojik bir boyutu da var. Yani varsayalım normal bir grip Yani 3 gün mü beklemesi lazım vatandaşların ateşin geçip geçmediğiyle ilgili? Çünkü herkes şimdi gerçekten kendinden şüpheleniyor.
Ateşi çıkan hastaneye gidiyor.
Evet.
Küçük bir kırıklık, işte öksürük ya da hafif ateş olduğu zaman endişeye kapılıyor. Bunu hani beklesinler mi, ilaç alsınlar? Yani bunun ya da herkes hastaneye mi gidecek bu tür durumlarda?
Herkesin hastaneye gittiği durumda gerçekten tıbbi yardıma ihtiyacı olanların yardım alabilmesi engellenebilir. Bazı devlet hastanelerimizde özellikle görüyoruz ki özel hastanelerde bile yığılmalar olabiliyor. Bu yüzden bir 3 gün ateşin düşmesini bekleyebilirler. Biz gripte de bunu öneriyoruz zaten. Hani bir karışıklık olduğunu anlamak adına bu önemli. Özellikle hani artan şikayetlerin olması. Çoğu zaman şu anda henüz o noktada değilsek de vaka sayısı çok artar ise sadece solunum sıkıntısı olduğunda hastaneye başvurulması önerisi de söz konusu olabilir. Şimdi kişinin tıbbi yardım ihtiyacı hissedecek kadar düşkün hissetmesi diye tanımlayabiliriz. Ateşle birlikte öksürük. Ama bu çoğu zaman da solunum sıkıntısının ortaya çıkışıyla ki bu 8-9 gün. Aslında şeye bakıyoruz, Çin serilerinde mesela salgının ilk başladığı günlerde hastaneye başvurular 8-9 günden sonra, yani solunum sıkıntısı ortaya çıktıktan sonra, ancak bunun bir salgın olduğu tanımı yapıldıktan sonra ortalama 5 günde kişilerin hastaneye başvurduğunu görüyoruz.
Peki.
Ki o da önerilere uygun bir durum.
Şimdi evet. Bolca sorular da geliyor. Artık zaman içinde onları da yönelteceğiz. Ankara'ya mı?
Ankara'ya uzanalım. Evet, 65 yaş üzerine gelen sokağa çıkma yasağı oldukça önemli. Haberlerimizde de genişçe yer veriyoruz. Onların sağlığı için tabii ki. Yani 65 yaş üstüne uygulanan bu yasak elbette ki onların sağlığı için. Neler önerirsiniz? Yani bu dönemde neler yapmaları gerekir ki aslında belki de sadece 65 yaş üstü değil, herkesin buna dikkat etmesi gerekiyor ama biraz daha belki bu yaş grubunun daha dikkatli olması gerekiyor. Değil mi Sayın Can Kurtaran?
Evet, öncelikle iyi akşamlar diliyorum hem İstanbul'daki hocalarıma hem sizlere Mete Bey, Burcu Hanım. Birkaç gündür yayınlarda konuşmaya çalışıyoruz. Bu 65 yaş üstü yasağı iyi mi oldu, kötü mü oldu? Esasında çok iyi bir düşünceyle çıkmış bir şey ama şöyle bir algı oldu. Gençler, orta yaşlıların çıkması serbest, yaşlılar evde kalsın gibi algılandı. Bunu değiştirmeye çalışıyoruz çünkü yaşlılara, ileri yaş kişilere, 60 yaş üstüne enfeksiyonu götüren kişiler esasında orta yaş ve gençler ve çocuklar.
Baktığınız zaman Türkiye'de yaklaşık %9-9,5'larda 65 yaş üstü nüfusumuz var. Bu 7,5 milyon civarında. Henüz daha çok yaşlanmamış olmamız toplum olarak kısmen bir avantajımız gibi görünüyor koronada. İtalya'da %23'lerde, İspanya'da %17-18'lerde bir nüfus, yaşlı nüfus var. Bizde %9'larda ama bizim nüfusumuz da çok olduğu için 7,5 milyon vatandaşımız 65 yaşın üzerinde. Bunun yaklaşık %10'u 80-85 yaşlarının üzerini görüyor. Dolayısıyla çoğunluğu 65-80 arasında bir yaşlı hasta grubumuz var, yaşlı vatandaşımız var. Hepsi hasta da değil. Çok büyük endişedeler. Ben bu sokağa çıkma yasağını tabii olumlu olarak buluyorum. Hatta genişletilmesiyle ilgili de bugün bazı konular konuşuluyor. Ama aslında gençlerin, çocukların kendilerini, ben bugün gelirken gene Ankara'da evlerin, sitelerin, bahçelerinde, mahallelerde çocukları beraber oynarken görüyorum. O çocuklar enfekte oluyorlar, taşıyıcı oluyorlar. Tamam, çok küçük yaşlara çok bir şey olmadığı ile ilgili elimizde bazı şeyler var ama onlar enfeksiyonu taşıyorlar ileri yaşa. Hani bu sokağa çıkma yasağının böyle bir algı eksikliği oldu, bir düzensizliği oldu. Bu bizim açımızdan çok endişe verici. İkinci şey yaşlılardaki tabii bu panik. Yani evde kalacaklar. Şimdi şöyle görünüyor, 30 Nisan'a kadar okullarımızla ilgili bir önlem alındığına göre genel beklentide Nisan ayının sonuna kadar bir evde kalma durumu var. Özellikle önümüzdeki 2-3 hafta olmak üzere. Yaşlılar tabii Türkiye nüfusunda 65 yaş üstü nüfusun yaklaşık %70'i aileleriyle yaşıyor. Bunun %20-25'i tek başına ya da iki ileri yaş bir arada yaşıyor. Dolayısıyla evde yaşayan başkaları da var. Yani evde yaşayan ailenin diğer fertleri de bu enfeksiyonu götürebiliyor. Hepimizin bu 2 metre kuralına, mesafeye, sosyal mesafeye evin içinde de, odaların içinde de, ortak kullanılan ev alanlarında da ileri yaş için dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yasağın şöyle bir negatif algısı da oldu. Onu da belirtmek lazım. Bakın artık hep beraber bütün ülkeleri izliyoruz. Çin datası geldi, İtalya datası geldi, İspanya, Almanya dataları yavaş yavaş geliyor. Baktığınızda 40 yaş altı nüfusta da yoğun bakıma yatan hastaların %10'uyla ilgili bazı ülkelerden seriler var. Yani tek başına 20-40 yaş arası çok rahat davransın, onlar rahat rahat bu enfeksiyonu kapsın gibi de bir algı oldu. Hani bu da son derece yanlış. Tamam, ölüm sayıları ki canların öldüğü bir yerde sayılardan mecburen bugünlerde hep konuşuyoruz. O da kötü bir şey ama ölüm sayıları 60-70 yaşından sonra rakamsal olarak artıyor. Ama iyileşen çok da yaşlı var.
Dün de Sağlık Bakanı açıklama yaptığında da 61 ve 66 yaşındaki tane vatandaşımızın iyileştiği görüldü. Birçok ülkede hatta 95 yaşında İtalya'da popüler olduğu bir yaşlının iyileşmesi koronadan. İyileşen yaşlılar da var. Hani o yüzden kullandığımız dili seçerken hakikaten hem empati yapmamız hem yaşlıları ötekileştirici, dışlayıcı konuşmalardan uzak durmamız lazım. Bu sokağa çıkma yasağının da öyle bir handikapı da oldu. Ama buna çok ihtiyacımız vardı. İzolasyonun seviyesinin daha da arttırılmasına da ihtiyacımız olduğu günlere çok yakınız bana göre. Çünkü özellikle bazı şehirlerimizden bugün İçişleri Bakanlığı'nın da açıklaması vardı. Hani uyulmadığını ama %70-80'lerde uyulduğu gibi bir görüş söylendi. İstanbul'un bazı haritalamalarında bazı semtlerde az uyulduğu, bazı semtlerde uyulmadığı konuşuldu. Bizim bu uyumu arttırmamız lazım yaşlılarımız için. Hani yaşlılarımız hem endişeliler, hem evdeler, hem korkuyorlar. Esasında çok büyük bir kısmı hiçbir şey olmadan geçirecek vatandaşların, ama böyle deyince de bu sefer rehavet oluyor. Orada sevgili Ejder arkadaşım var, Ejder Hocam psikiyatriden, yani bu rehavetle panik arasında gidip geliyoruz.
Evet, tam da bu noktada. Evet, tam da bu noktada aslında Ejder Bey'e sözü verelim, evet. Öyle değil mi? Yaşlılarımız tabii ki evde belki bunalıyorlar, belki sıkışmışlık hissediyorlar ama bu kaygıyı nasıl giderecekler? Aslında hepimiz nasıl gidereceğiz?
Evet, bence oradan başlayalım. Aslında hepimizde bir kaygı var. Bunun birçok da nedeni var. Öncelikle şöyle, daha önce alışkın olmadığımız bir dönemden geçiyoruz. Yani hayatımızın herhangi bir döneminde, hatta aktarılan kültürümüzde de işte bir salgın var, salgın nedeniyle şu kadar süre kalacağız gibi bir kültürle büyümedik. Bir İspanyol gribi vardı, o çok uzaklardaydı. Bir veba vardı, o Avrupa'daydı. Ama bizim kültürümüzde de böyle bir şey yok. Hani olsa da 100 yıl önceydi, bilmiyoruz. O nedenle ilk kez belki biz kapalı kalmamız gereken ama bunun dışında henüz daha bitmeyen ve belki bu geleceğin bugünden daha da olumsuz olabileceği bir tehdit algısıyla karşı karşıyayız. Bu zor bir şey. Yani herkes için şunu söyleyebiliriz. Bir takım olumsuz davranışlar da oluyor. Şu an biz bu kaotik bir duruma adapte olma çabasındayız. O nedenle ister yaşlılarımız olsun, ister genç insanlar olsun, herkes bir kaygı içerisinde bunun, bu belirsizliğin tanımlanmasını istiyor. İnanın, evet, benim öyle bir sloganım da var maalesef.
Kaygı da bulaşıcı mı hocam? Ne dersin? Evet.
Hani virüs kadar kaygı da, evet.
Baktım ben size, öyle bir sloganınız var. Evet.
Virüs kadar kaygı da bulaşıcı. Kaygı gerçekten çok bulaşıcı. Şimdi şöyle diyelim, biz olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Adını böyle koyacağız. Bu olağanüstü dönemde daha önce hiç tanışık olmadığımız, tanıdık olmadığımız kadar da ciddi bir durum. İkincisi deprem gibi durumlardan farklı. Çünkü depremde bir kötü bir olay olur. Siz onun ardıl krizlerini azaltırsınız.
Ama bilirsiniz ki artık bundan sonra yaşam adapte olacaktır. Oysa bugün biz bir sonraki haftayla ilişkin daha kaygılı olabiliyoruz. Yani bir kriz aslında beklediğimiz bir başka krizle devam edebilir gibi. Bu da insanın bu krizleri yönetmesini çok zorlaştırıyor. Tam da böyle dönemlerde söylentiler artıyor. Bu söylentiler çok hızlı yayılıyor çünkü
Bir de tabii bu krizler de üst üste bindi. Yani deprem korkusunu yaşarken şimdi virüs korkusuyla.
tabii ki evet, bir de 2020'ye karşı da böyle bir başlangıç oldu.
Evde dursak deprem, dışarı çıksak virüs. Evet.
Şimdi bir belirsizlik varsa insanın bu belirsizliğe karşı tahammülsüzlüğü, bunun sonrasında da kaygısı olur. Ne yapmak ister? Bu belirsizliği bir an evvel gidermek. Örneğin şöyle bir saçma bir bilgi bile onlara çok iyi gelir. Aslında virüs diye bir şey yok, bunların hepsi bir oyun. Değil mi? Yani bizim toplumumuzun çok sevdiği bir şey. Ne yapıyorsunuz? Aa evet, aslında korkulacak bir şey yokmuş gibi. Bazen bunun saçma olduğunu bilseniz bile inanmak istersiniz. Yani örneğin şu an deprem olsa ve siz bana deseniz ki merak etmeyin 10 şiddetindeki depreme de ben inanmak zorundayım size. Çünkü o an kaygımı gideriyorsunuz. İşte böyle durumlarda olumlu bilgiler de gelebildiği gibi değerli hocamızın açıkladığı, sevgili Mustafa hocamın da açıkladığı gibi hani bizim için doğru bilgilerin geldiği gibi toplum içerisinde söylentilerin de hızla yayılmasıyla karşı karşıyayız. Ve bu söylentiler işte örneğin yaşlılara karşı yönelen bir linç kültürüne kadar giden bir dönem de olabiliyor. Yani öyle ki az önce hocalarım söyledi, asıl bulaş riskini taşıyanlar gençlerken biz korumak durumunda olduğumuz insanlara bir anda karantinanın içerisinde onları korumak için tutulan insanlar hastalığın nedeni gibi davranabiliyoruz. O yüzden şu adı şöyle koyalım. Hepimiz için şu an biraz belirsizliğin hakim olduğu bir dönem. Ne zaman geçecekle ilgili kısmı tabii belki bu çok uzun bir yanıt ama baştan en azından dinleyicilerimize bir net mesaj vermek anlamında bunun süresi çok önemli değil ama adını şöyle korsak rahatlayacağız. 3 ay, 5 ay, yani bizi aslında belirsizliğe iten ne kadar süreceğini de bilmiyor oluşumuz.
Biraz daha süreyi uzun mu tutmak gerekiyor?
Ben şöyle diyorum, bakın ben enfeksiyoncu değilim, hasbelkader fizyoloğum aynı zamanda ama hiç önemli. Ben şu an ruh sağlığı uzmanı olarak şöyle konuşuyorum. Beni arayanlar olduğunda da 5 ay diyeyim buna. Önemli değil, ad koyun. 5 ay yaşamımızı biz biraz farklı organize edelim.
Bir ayda da bitebilir ama.
Bu bir ayda da bitebilir ama 5 ay olsun.
Ama 5 aydan fazla uzun sürerse bu da bir hayal kırıklığı sonuçta.
Ben size şöyle söyleyeyim, aslında çok değil, 1-2 ay kalmadan, ben 1-2 hafta içinde özür dilerim, insanlarımız buna adapte olmaya başlayacak. Yavaş yavaş adapte oluyoruz. Çünkü bu topraklarda bakın 2. Dünya Savaşı sırasında 4-5 yıl süren çok ciddi sorunlar olmuş. Yani insan adaptasyon yeteneği çok güçlü bir canlı. Birbiriyle son derece organize olabilen bir canlı. O yüzden şöyle demek gerekiyor. Bir belirsizliğin tanımlanması lazım. Ben şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Yani bir oda düşünün, karanlık, içinde bir ateş var ve siz nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Oda ne kadar büyük olursa olsun oraya girmekte tereddüt edersiniz.
Ama o odanın içerisinde devasa bir ateş olsun ama siz onu görün, nerede olduğunu bilin. Ona yönelik bir yöntem bulursunuz, etrafından dolaşırsınız, kendinizi koruyabilirsiniz. Belki şu an insanlarımızın şöyle bir karar alması gerekiyor. Biz olağanüstü bir dönemden geçeceğiz ve biraz sürecek bu. Ne yapalım? Biz buna katlanalım, bunu iyi yönetelim. Çünkü eğer ki biz krizi yönetmezsek krizler bizi yönetmeye başlıyor.
Peki. Adım adım gideceğiz. Daha detaya doğru ineceğiz.
Evet, tabii ki.
Hocama dönüyoruz.
Evet.
Dilek Arman. Hocam isterseniz ne durumdayız Türkiye'de? Yani gün gün uzmanlarımız hep bunu konuşuyoruz. Dünya farklı bir eğri var Türkiye'de.
Evet.
Ne dersiniz? Henüz bugünkü rakamlar açıklanmadı ama dünküyle ilgili. Yani hangi safhadayız şu anda?
Bakacak olur.
Neler söylemek?
Şimdi 11 Mart'ta ilk vakamız açıklandıktan <clears throat> sonra düne kadar aslında aritmetik bir artış göstermesi hani eğriyi basık yaşayacak mıyızı düşündürüyordu ama dünkü rakam biraz daha logaritmiye dönmüş, hani katlarla artıyor hissini veriyor. Tabii burada şey önemli, test sayısı ne olursa olsun arttı. Bir önceki güne göre 3000'di 5000 oldu. Ortalama çalışılan testlerin %10 civarı pozitif çıkıyor gibi. 3000 çalışılırken 300, 5000 çalışılırken 500 civarında. Bu aslında hani Dünya Sağlık Örgütü'nün az test çalışan ülkelerdeki sayıyı 10'la çarpın hesabında aslında çalışılan test sayısı yaklaşık bizim çarparak elde edeceğimiz vaka sayısına geliyor gibi. Çok çok iyimser değilim rakamlar açısından ama çok da kötümser değilim. Rakamları gördükçe bugün evde oturmakta zorluk çeken halkın gerçekten daha duyarlı olacağını ve hem kendini hem etrafını korumak için daha istekli olacağını düşünüyorum. Giderek test sayılarımız artacak, arttıkça vaka sayılarımızın da çok arttığını göreceğiz. Bu ben ama o konuda şunu söylemek istiyorum. Bu gerçekten hastalanan sayısının artışından çok saptanan, hasta olup da saptanmayanların azalması, saptananların artması anlamını da çıkarabiliriz. Ama gerçekten tanısını beklediğimiz epeyce hastamız var. Bu rakamlara da yansımayan, bundan sonra da doğal olarak olacak.
Peki şöyle sorular geliyor hocam. Yani diyorlar ki belirtilerden mesela bende sadece öksürük var, ateş yok. Ateşi olup öksürüğü olmayan veya işte diğer belirtilerden birkaç tanesi var. Hangi şartlarda hastaneye başvurmalıyız diye çok soru geliyor.
Şimdi sadece öksürdüğü için hastaneye başvurmak, hani reflüsü de olsa kişi öksürebiliyor.
Evet.
Şu dönemde çok doğru olmaz. Yani hastanelerde doğal olarak bu enfeksiyon nedeniyle başvuran çok sayıda hasta var. Başka bir nedenle olan öksürüğü üstüne COVID enfeksiyonu gibi bir sonuçla da karşılaşılabilir. Onun için ateş burada çok önemli. Yani bizim olgu tanımlarımızda da Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu tarafından oluşturulan olgu tanımlarında da ateş, ateşle birlikte öksürük, nefes darlığı, solunum yolu ile ilişkili belirtilerden bir tanesi şeklinde. Yani burada ateş çok başlatıcı. Başlangıç için evet biraz daha %88 civarında ateş saptanan olgu ama günler geçtikçe o ateş daha belirgin hale geliyor. Yani ateşi olmadığı için başvurmayan hastada birkaç gün sonra zaten biraz daha geç başvurmuş olabilir ama başvurur sonuçta. Bu yüzden ateş önemli bir bulgu. Bunun yanında öksürük gerçekten en fazla elde görülen belirtiler. Ateş %94'lere varıyor, %88'lerde öksürük. Dolayısıyla en çok görülen bu iki belirti bir arada varsa o takdirde sağlık merkezine ve devam ediyorsa, ateş düşmüyor ve devam ediyorsa bir sağlık merkezine başvurmalarında yarar var.
Hocam testle ilgili soracağım ama Ankara'ya dönelim. Ankara'daki konuğumuz da duyuyor herhalde bizi Mustafa Hocam. Değil mi Mustafa Cankurtaran?
Duyuyorum Mete Bey.
Hocam derneğinizin bildirisi var. Bugün arkadaşlar iletti bana. Özellikle yaşlılarımızı korumak adına alınan tedbirler medyada yayınlanırken korkutucu, ürkütücü olmayan ama bu işin önemine değinen sade bir söylem benimsenmeli diyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi Akademik Geriatri Derneği, geriatri uzmanları bilmeyenler açısından 65 yaş üstü kişilerin sağlıklarıyla uğraşan, tüm hastalıklarını takip eden bir bilim dalı. İç hastalıkları uzmanı olan arkadaşlarımız, ben de iç hastalıkları uzmanıyım. Devamında geriatri uzmanı olarak eğitim alıyoruz. Akademik Geriatri Derneği de tüm Türkiye'deki geriatri uzmanlarının bir arada olduğu derneğimiz. Dün bir basına ve kamuoyuna dernek olarak özellikle şu son 3-4 gündür yaşlılara yönelik olan bu ayrımcılıkla alakalı ve dilimizin değişmesiyle alakalı bir bildiri yayınladık. Sağ olun, sizler de onu şu anda dile getirdiniz. Sade dil şimdi birkaç açıdan önemli. Hani tane tane konuşmak açısından bir tanesi mesela şu: yaşlılar, biz mesela izolasyon diyoruz. Yaşlılar hiçbir şey anlamayabiliyor. Çok iyi anlayanı da var, hiç anlayamayanı da var. Yani onların anlayacağı bir dilde size şöyle olacak, böyle olacak, başınıza şu gelecek. Hani anlatım dilimizin sadeleşmesiyle ilgili bir Onu belirtmek istedik özellikle. İkinci, dernek olarak hani herkesin yaşlılar hakkında kullandığı dili, bu hastalık sürecinde yaşlıların özellikle ölüm anlamında rakamsal olarak daha yukarıda olmasıyla ilgili yaratılan bu tedirginliği değiştirmesiyle ilgili bir üslup değişikliği için bir sadelik önerdik. Hani hakikaten o bildirinin 2 sayfalık bir bildiri, bir duyuru, yaşlılarla ilgili ev içinde birazdan konuşuruz herhalde neler yapacaklarımızı konuşmak aslında. Mesela siz az önce semptomları konuştunuz. Mesela yaşlı kliniğinde, Dilek Hocam da orada tabii, ateş her enfeksiyonda her zaman olmayabiliyor. Yeteri kadar olmayabiliyor. 38'lerin üstüne çıkmayabiliyor. 37-7'lerde, 37-6'larda kalabiliyor. O zaman yaşlı bir hasta ateş cevabı çıkartamıyorsa korona dahil diğer enfeksiyonlarda atipik, yani normal gitmeyen bir kliniği olabiliyor. Basit bir idrar yolu enfeksiyonunda da bu normal gitmeyebiliyor. Bir üst solunum yolu enfeksiyonunda, farenjitte, tonsilitte, koah dediğimiz akciğer hastalığında, hani bunların hepsinde farklı bir klinik prezentasyon görebiliyorsunuz. Burada en tehlikeli durumda olmalarının bir sebebi de bu aslında 60 yaş üstünün. Yani ateşleri çıkmayabiliyor. Çok ateş çıkartan yaşlı hasta da var. Biz tabii Akademik Geriatri Derneği olarak da, geriatrist olarak da yaşlılıkla ilgili bir şeyin bilinmesini çok istiyoruz. Yaşlılığı artık son 20 yıldır dünyada da bizde de iki gruba ayırdık ileri yaş vatandaşlarımızı. Zinde, dinç olanlar. Böyle 80 yaşında, 85 yaşında, 90 yaşında dinç insanlar görüyorsunuz. Ya ne kadar dinç diyorsunuz, çok iyi durumda, fit diyorsunuz, zinde diyorsunuz. Bir de 55 yaşında, 60 yaşında çok ihtiyar görüyorsunuz. Yani çok hastalığı var, çok ilaç içiyor, düşkün, kırılgan. Zaten bakarsanız aslında İtalya'da, İspanya'da birçok ülkede özellikle bu kırılgan diye tabir edilen, İngilizcesiyle frailty diye geçiyor. Kırılgan, düşkün, biraz daha çok sayıda ilacı olan, hastalığı olan, hani hakikaten yürümekte biraz zorlanan, demansı olan, Alzheimer hastalığı olan ilerlemiş, felç hastaları ilerlemiş. Hani bu tür hastalar da daha da önemli bir hale geliyor bu hastalık. O yüzden bu zindelik, dinçlik, bunları hakikaten önemsemesini istiyoruz herkesin. Hem meslektaşlarımızın hem kamuoyunun. Yani her ileri yaşlı kişi böyle bir düşkün ya da kırılgan olmuyor. Baktığınızda toplum rakamlarına, toplumun 65 yaş üstü kişilerin bizde de öyle yaklaşık %50'si dinç ve zinde yaşlılardan, bir %25-30'u arada hani birazcık dinçliği azalmış, biraz fonksiyonelliği azalmış, yaklaşık bir %10-15'i düşkün. Frail. Yani onların da tabii dışlamamız gerekmiyor. Onlarla ilgili de yapmamız gereken şeyler var.
Mesela İtalya hep konuşuluyor. %23 bir yaşlı popülasyonu var 65 yaş üstü ve özellikle Kuzey İtalya bölgesi ki en çok ölüm rakamlarının olduğu yerde hakikaten ciddi sayıda frail ve düşkün İtalyan var. Hani 85'lerde, 80'lerde o rakamlarda, özellikle 70 sonrası rakamlarda ve düşkünler, çok dinç değiller. O kişilerin tabii destek almadan, organize olmadan, tedbirleri alınmadan, izolasyonu yapılmadan bu enfeksiyondan daha olumsuz sonuçlanması daha fazla oldu. Görebildiğimiz şey o görünüyor. Akademik Geriatri Derneği de hani dil olaraktan başladı. Buna devamında da hani bu ev içinde eğer zaman olursa konuşacağız ileride yaşlılar neler yapmalı, egzersizden beslenmeye mesela devam eden bir hayat var.
Evet, ev.
Şimdi yaklaşık 6-7 hafta belki evde kalacaklar Nisan'ın sonuna kadar.
Bu 6-7 haftalık bölümü birazdan dinlemek isteriz sizden.
Çünkü 10 gündür zaten evde insanlar.
Çünkü çok kısa bir ara vermek zorundayız. Özür dileyerek sözünüzü kesiyorum.
Tabii ki Burcu Hanım.
Kısa bir ara verelim, devam edelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.